Selam sevgili Game of Thrones severler. Bugün Game of Thrones dizisindeki en önemli karakterlerden birisi olan Tywin Lannister'ın doğumundan tutun Castamere topraklarında genç yaşında yaptıklarına kadar uzanan bir videoyla karşınızdayım. Zaten bildiğimiz şeyleri kısa tutup az bilinenlere odaklanacağım. Bu videoya geçmeden önce ufak bir bildiri yayınlamak istiyorum. Sizlere layık bir video hazırlamak için elimden geleni yapıyorum ve çok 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 fazla uğraşıyorum. Ondan dolayı eğer video hoşunuza giderse like atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Fetihten sonra 242 yılında Tytos Lannister ve eşi Jane Marbrand'ın ilk çocuğu Casterly Rock'ta dünyaya gözlerini açtı. Çocuk bir erkekti ve adı Tywin konuldu. Bazı iddialar ve dedikodulara göre Tywin daha yeni doğmuşken dedesi Gerald Lannister'ın kucağına verildiğinde bir aslan edasıyla dişsiz ağzını açmış ve Lord Gerald'ın parmağını ısırmıştı. Bu iddiaların doğruluğu kesin olmasa bile Tywin ileride kayanın aslanı olacaktı ve bir kedi gibi takılan babasına nazaran gerçek bir aslan gibi kükreyecekti. Tywin doğduğunda babası Casterly kayasının varisi konumundaydı. Sadece 2 yıl sonraysa fetihten sonra 249 gelmişti ve Lord Gerald Lannister ölmüştü. Dedesi ölünce onun yerini alan babası Lord unvanını alarak kayanın yeni hükümdarı olmuştu. Lord Tytos ikiz abilerinin ölmesiyle kayanın lordu olmuş olsa bile ne ölen abileri gibi savaşçıydı ne de diplomasi konusunda yetenekliydi. Tywin'in babası ikiz abilerinin ölümünden sonra varis olmuş olsa bile Lord Gerald da dahil herkes onun bir hükümdar olmaya uygun olmadığını biliyordu. Lakin öyle ya da böyle yeni Lord oydu. Altın sarısı saçlara ve yeşil gözlere sahip olan Tywin çocukluğundan itibaren babası yüzünden hanesinin aşağılanışına tanıklık edecekti. Ve tatlı bir kedi gibi olan babasının her bir hatasında yavaş yavaş zalim bir aslana doğru evrilecekti. Lord Tytos son derece yumuşak ve güler yüzlü olmasıyla beraber neredeyse hiç sinirlenmezdi ve otoriterlik namına zerre kırıntıya bile sahip değildi. Haliyle Batı diyarda yer alan lordlar ve tüccarlar onu kullanmaya başlamış ve Lannister hanesinin zenginliğini sömürmüşlerdi. Lannister'lar Tytos'un etkisiz ve basiretsiz yönetimi altında adeta erirken Tywin'in kardeşleri de bir bir dünyaya geliyordu. Tywin'in fetihten sonra 250 yıl itibariyle sırasıyla Kevan, Jenna ve Tygett Lannister adında 3 kardeşi vardı. Fetihten sonra 252 yılına gelindiğinde ise Tywin 10 yaşına basmıştı ve bu yaşına rağmen babasının ne kadar zayıf olduğunu çok net görebilmekteydi. Lord Tytos sırf geçit lordunu memnun edebilmek için kendi kızı Jenna'yı Lord Walder'ın ikinci oğluyla evlendirmeyi bile kabul etmişti. Kayanın Lordu Tytos bu kararını açıkladığında salonda yer alan ve Castamere'in kızıl aslanı olan Lord Roger Reyne öfkeyle kükreyerek salonu terk ederken daha önce Lord Tytos'un ölen abisinin eşi olan lakin daha sonra dulken Tytos'a asıldığı için yaşlı Walder'ın Tarbeck'la evlendirilen Alan Reyne ise yüksek sesle bu karara gülmüştü. Tywin babasının hanesini nasıl rezil rüsva ettiğini görmeye dayanamıyordu. Bundan dolayı sadece 10 yaşında olmasına rağmen ayağa kalkıp babasının aleyhinde tutum sergileyecekti. Bu evliliğin oldukça tutarsız ve alakasız olduğunu babasının yüzüne yüzüne vurarak söylemişti. Bunun hemen sonrasında Lord Tytos Lannister oğlu Tywin Lannister'ı kraliyet sakisi olması amacıyla kral topraklarına yollamıştı. Kimileri bunun sebebi olarak Lord Tytos ve oğlu Tywin'in bağıra çağıra kavga etmesini, hatta Tywin'in babasına kavga esnasında tokat atmasını işaret eder. Lakin bu sadece iddia olarak kalmış ve kanıtlanamamıştır. Fakat bu işin içinde bir şeyler olduğu ve Tywin'in babasına karşı nasıl bir tutumu olduğu bariz bir gerçekti. Tywin Kızılkule'de bulunduğu zaman boyunca kendine sağlam dostluklar kurmuştu. Prens Aerys Targaryen ve Fırtına Burnu varisi Steffon Baratheon ile oldukça iyi bir arkadaşlık bağına sahiplerdi. Lakin tüm bunlar olurken fetihten sonra 255 yılında Tywin'in annesi olan Jane, Gerion adındaki çocuğunu doğururken hayatını kaybetmişti. Tywin'in bu kayba rağmen yolunda yürümeye devam etmesi gerekiyordu. Ve nitekim öyle de olacaktı. Fetihten sonra 260'taki 9 kuruşluk Krallar Savaşı sırasında amcası Sir Jason Lannister'ın liderliğindeki 11.000 batılı ve Demir Taht'ın diğer güçleriyle birlikte basamak taşlarına savaşmak üzere gönderildi. Zaten bir şövalye olan Tywin, kardeşleri Kevan ve Tygett gibi yaver olarak Lannister kuvvetlerine katıldı. Aynı yıl basamak taşındaki 9 kuruşluk Krallar Savaşı kraliyet zaferiyle sonuçlanınca 18 yaşındaki Tywin, 16 yaşındaki Kevan ve 10 yaşındaki Tygett Casterly Rock'a dönecekti. Bu dönüşün amacı babaları yüzünden güçten düşen hanelerini tekrar toparlamaktı. Tywin kayaya geri döndüğünde kontrolü büyük ölçüde ele aldı. Babası Lord Tytos oğluna zayıfça karşı çıkmış ve daha sonra istemeyerek de olsa yönetimi bırakarak metresiyle vakit geçirmek üzere zamanını siyasi işlerden arındırmıştı. Tywin ilk iş olarak babasının bol keseden borç adı altında dağıttığı altınların teker teker Lannister hanesine geri ödenmesini istedi. Ayrıca altınları hızlıca ödeyemeyecek olan lordların rehin vermesini istemeyi de ihmal etmedi. Bu fermanın ardından geriye sadece borçluların cevabını beklemek kalmıştı. Borç alanlardan biri olan Sir Harry Swift kızı Dorne'yi Tywin'in en büyük kardeşi olan Kevan Lannister'ın gözetimine verdi. Lakin bir başka borçlu olan Lord Roger Reyne basiretsizin oğlundan ne olacak der gibi Tywin'in fermanına kahkaha atmıştı ve vasallarına bir şey yapmamalarını tavsiye etmişti. Yani Tywin'e verdiği karşılık buydu. Roger'ın kayınbiraderi olan ve bir başka borçlu olan yaşlı Lord Walderon Tarbeck ise fermanı okur okumaz atına binecekti ve Casterly Rock'a doğru ilerleyecekti. Amacı aslında orada yer almayan Lord Tytos'la konuşup onu Tywin'in fermanını iptal etmeye ikna etmek olan 76 yaşındaki Lord Walderon kayaya geldiği gibi Tywin tarafından sadakatsizlikle suçlanmıştı ve esir edilmişti.
Bunun üzerine Weldon'un karısı Ellen de geri durmamıştı. Tywin'in kuzeni Stafford'u ve Lannister limanından iki Lannister'ı ele geçirerek misilleme yapmıştı. Bunun üzerine Lord Tytos rehinelerin takas edilmesini emretti ve Tarbeck hanesinin Lannister hanesine olan borçlarını da affetti. Bu hamlesi oğlu Tywin'in yaptıklarını doğru bulmadığını ve yaşanan kargaşadan dolayı Tarbeck hanesine özür niteliğinde bir jest yaptığı anlamını doğurmuştu. Lakin Tywin babasıyla her zamanki gibi aynı fikirde değildi. Yıllarca babasının ezikçe yönetimi altında aşağılanan Lannister'ların varisi oydu ve hanesinin varisi olarak kalkınma uğruna da her şeyi yapmaya hazırdı. Tywin bu sadakatsiz tebaayı ezmeye de oldukça kararlıydı ve esir değişiminden birkaç ard arda geçen ay sonra tekrar harekete geçecekti. Fetihten sonra 261 yılında Lord Roger Reyne ve Lord Weldon Tarbeck'e suçlarını ve yaptıklarını ifade etmek üzere kayaya gelmelerine yönelik bir kuzgun yollamıştı. Gel gelelim ki tam da aradığı cevabı almıştı. Lord Roger ve Lord Weldon Casterly kayasına gelmek yerine bağımsızlıklarını ilan etmiş ve isyan sancaklarını göğe yükseltmişti. Tywin babası Lord Tytos Lannister'ın izni olmadan 3000 silahlı adam ve arbaletçi ile beraber 500 şövalye ile Tarbeck kalesine doğru yürürken yanında yer alan bazı hanelerle ordusu daha da büyümüştü. Tarbeck Hall'un düşüşü. Lannister'lar Tarbeck kalesine o kadar ani bir şekilde yürümüşlerdi ki Lord Weldon Tarbeck'in sancaklarını toplamaya bile vakti olmamıştı. İşte tam da bu nedenle Lannister ordusuna karşı yalnızca kendi şövalyeleriyle savaşacaktı. Çok geçmeden Tarbeck'lerin katledildiği kısa ve kanlı bir savaş başladı ve bitti. Lord Weldon'ın ilk evliliğinden hayatta kalan tek oğlu yani varisi savaş sırasında öldü. Ancak Weldon'ın kendisi ve ikinci evliliğinden olan iki oğlu canlı ele geçirildi. Lord Weldon Tarbeck fidyeyle serbest kalacaklarını düşünse bile Tywin onun ve oğullarının kafalarını kestirdi ve Tarbeck kalesine doğru yürüyen ordusunun en ön safında mızrakların ucunu asarak sergiledi. Lady Ellen Tarbeck kalesinde Lannister ordularını beklemekteyken kardeşleri olan Roger ve Reynard'dan yardım isteyerek Castamere'e kuzgunlar gönderdi. Bu esnada Sir Kevin teslim olmasını talep eden bir barış bayrağı altında Dul Lady Ellen'e geldiğinde şu cevabı almıştı. Batıdaki tek aslan siz değilsiniz Sir. Kardeşlerim geliyor ve pençeleri tıpkı seninki kadar uzun ve keskin. Ancak Sir Tywin kuşatma gereçlerini bir günden kısa sürede hazırladı. Mancınık gibi olan aletler hızlı bir şekilde Tarbeck Kalesi'nin surlarını yıkıyordu. Lady Ellen ve çocuğuysa yıkılan surların altında kalarak can vermişti. Çok geçmeden tüm direniş sona erdi ve kapılar açıldı. Tywin Tarbeck Kalesi'nden içeriye girdiğinde merhametin kırıntısını bile göstermedi Ve kalenin ateşe verilmesini emretti. Tarbeck salonunda kararmış kabuk yığını dışında hiçbir şey kalmayana kadar alevler yanmaya devam edecekti. Tüm bunlar olurken Castamere'li Lord Roger Reyne aceleyle toplanmış 2000 adamla birlikte yorucu bir yürüyüşün ardından Tarbeck salonuna tam zamanında yetişti. Lakin 2000 adamı ve kendisinin gördüğü manzara yanarak kül olan bir moloz yığını olmuştu. Lannister ordusu Reyne ordusunun neredeyse 3 katı kadar büyük olsa bile Roger Lannister ordularının savaş yorgunu ve hazırlıksız olduğunu fark etmişti. Bu sürprizin kendisine avantaj sağlayacağını umarak Lannister ordularının üzerine yürüdü. Lannister ordusu üzerlerine gelen düşman birliklerine karşı yaşadığı şoku çabucak atlattı ve hızlıca toplanarak topyekün hücuma kalkıştı. Ummadığı bir şekilde ordusu hızla eriyen Roger geri çekilme emri verdi. Castamere'e doğru hızlıca kaçarken adamlarının yarısı çoktan ölmüştü. Roger da bu hezimetten payını almıştı ve kaçarken omuzlarının arasına yediği bir okla feci bir şekilde yaralanmıştı. Kaçan Reyne orduları Castamere'a sığınsa bile Lannister orduları da çok geçmeden orada olacaktı. Castamere'in düşüşü. Castamere'e geri dönen Lord Roger'ın yaraları nedeniyle ateşi ve zayıflığı olduğundan küçük kardeşi Sir Reynard Reyne geri kalan Reyne kuvvetlerinin komutasını devralmıştı. Reyne'ler Castamere'e sığınmıştı ve Reynard bütün adamlarını kalenin karanlık madenlerine indirmişti. Onlar madenlerde saklanırken Sir Tywin Lannister Tarbeck Kalesi'nin yakılmasından 3 gün sonra Castamere'e geldi. Reynard, Tywin'in madenlerin içinde savaşarak ilerlemesinin mümkün olmaması nedeniyle avantajı elinde tuttuğuna inanıyordu. Reynard halkının tamamı içerideyken Tywin'e teslim olma şartlarını gönderdi ve Tywin'in kardeşlerinin Castamere'de rehine olarak hizmet etmesi karşılığında Reyne'lerin sadık vasallar olacağını belirtti. Tywin, Reynard'ın şartlarını umursamayarak görmezden geldi ve adamlarına madenlerin girişini kapatmalarını emretti. Tüm girişler tonlarca taş ve toprakla kapatılıp içeriye veya dışarıya giden hiçbir yol bırakılmadığında Tywin adamlarına yakınlardaki bir dereye baraj yaptırıp onu en yakın maden girişine yönlendirmelerini emredecekti. Su girişin ağzını tıkayan molozların arasındaki küçük boşluklardan yolunu kolayca bulmuştu. En uzak girişlerde konuşlanmış Lannister adamları hafif çığlıklar ve bağırışlar duyduklarına yemin ediyorlardı. Ama gün ağarırken sessizlikten başka hiçbir şey yoktu. Lord Roger ve Reynard Reyne'in yanı sıra içerideki 300 erkek, kadın ve çocuktan hiçbiri madenlerden çıkamadı ve sonsuza dek mühürlenen madenlerde yatmaya mahkum kaldılar. Seferin sonunda Asi Reyne ve Tarbeck haneleri tamamen yok edilmişti.
Tywin'in daha Lord bile değilken isyanlarla başa çıkma tarzı 7 krallıkta ona saygı duyulmasını ve ondan korkulmasını sağlamıştı. Tywin'in yöntemlerinin acımasızlığı bazılarının kınamasına neden olsa da herkes Batı topraklarında düzenin yeniden sağlandığı konusunda hemfikir bir hale gelmişti. Tywin'in Lannister hanesinin gücünü geri kazanmaya yönelik olan bu eylemleri The Rains of Castamere şarkısında ölümsüzleştirildi ve Tywin'in baş belası sancaktarları tehdit etmede kullandığı bir yöntem olarak daha da popüler bir hal aldı. Fetihten sonra 261 yılında gerçekleşen tüm bu olaylardan bir yıl sonra Deli Kral olarak anılacak 2. Aerys Targaryen taç giymişti ve kral eli olarak arkadaşı Tywin Lannister'ı seçmişti. 6 yıllık kral eliliğinin ardından babası Tytos'un fetihten sonra 267 yılında kalp yırtılmasıyla ölmesi Tywin'i hem kral eli hem de Casterly Rock Lord'u yapacaktı. Ve ilerleyen süreçte yaşayacağı bir sürü şey de beraberinde gelecekti. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.